Şimdi rahmetli İbrahim Erkal'ın şarkısı vardı ya işte hadi gel Erzurum'a gel diye. Tamam Erzurum'a geleyim tamam dağları tepeleri doğası güzel ama tesis güzel olmayınca olmuyor işte diye. Veya şimdi Doğu Ekspresi sayesinde işte Kars'a ve Van'a e, biraz işte güzellikler yapmaya çalıştılar ama orada da hani senin az önce bahsettiğin işte bir tanesi e, birinde e, hemen Ermenistan var dibinde Azerbaycan'la savaş halinde insanlar Kars'a gitme yani bunu bilenler korkarlar veya öbürü zaten işte göçmen akınları var sürekli maalesef mülteci akınları var Van için konuşuyorum. Ya oraya da Van'a gitmeye korkarlar. Politikadan maalesef doğrudan etkilenen de herhalde en çok turizmdir diye düşünüyorum.
Tabii, tabii onu diyorum ya, bir kalem, en etkili kalem politik oldu ya turizmin düşmesinde sebep. Çok enteresan ama öyle oldu. Hangi açıdan bakarsan bak, başarılı başarısız eleştirmiyorum.
Yani, yani ge- evet gerçekten de bir saniye.
Anlaşılmasın ama politik olarak.
Evet gerçekten e, üzücü bir şey yani gerçekten de. Heh, bir saniye hemen Alperen.
Tabii.
Evet. E, şimdi
Yani hayır, açıkçası kaygılarım şu. Ben bu mesleği seviyorum.
hı hı,
Bizim sektörümü de seviyorum. Ama e, yani bir gün zarar göreceğimi görüyorum, endişeliyim o yüzden.
hı hı,
Yani illaki bunun ucu bize dokunacak. Zincir gibi düşün. Yavaş yavaş o zincirin şeyleri kırıldıkça, taneleri kırıldıkça hepimiz etkileneceğiz. En büyüğünden en küçüğüne herkes. Turizm ciddi bir sektör gerçekten.
maalesef maalesef yani şöyle e, bir durum söz konusu. Hani dedik işte az önce bazı durumlarda illa i- icabında savaşlar bile etkilenmeyebiliyor diye ama kötü politikadan, yanlış politikadan maalesef daha çok etkilenebiliyor. Yani kötü politika bir savaştan bile daha çok etkileyebiliyor maalesef ki bu sektörü. Gerçekten de çok üzücü bir şey durum. E, ben şunu Hı hı.
Diyorum ki yüzde altmış düşüşü pandemiyle sadece açıklayamazsın. Mümkün değil. Ki pandemi de bence iyi yönetilmediği için politik. Yani neresinden bakarsan bak politik ya. Ne diyeyim ki?
Evet maalesef maalesef. Şöyle bir e, şey vardı, soru vardı kafamda. Sabah diyelim işte yedi buçuk sekiz neyse kalktın. Günün nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun? Yani şöyle iki anlamda. Bir, turizm sektörü döneminde sabahtan akşama yani kalktığından yatana kadar ne yapıyorsun? Örneğin bugünlerde veya bir de diyelim Şubat ayında sabah uyanıp gece yatana kadar ne yapıyorsun? Günün nasıl geçiyor?
Şubat'tan başlayalım. Benim bir mesleğim daha var. Ben programcıyım bir yandan da. Onu da bırakmak istemiyorum. Ona devam ediyorum ama asıl mesleğim tabii turizm.
Şubat aylarında da çalışmamız oluyor Halil. Yani e, tanıtımlar yapıyoruz, işte villaları hazırlıyoruz, e, tadilatlar yapıyoruz. Zaten hemen hemen e, daha öncesinde Nisan'da başlayıp Kasım'a kadar devam ediyordu bizim sezonumuz. Çok arada kısa süreler kalıyor hazırlanmak için. O sürelerde genelde hazırlanmaya gidiyor, tanıtımlara gidiyor, reklamlara gidiyor. Üstüne ne koyabiliriz? Yani çünkü e, şimdi yabancının gelmemesiyle birlikte biz de kabuk değiştiriyoruz bir şekilde.
Hı hı.
Portföy neyse biz de o yapıya bürünüyoruz. Yani atıyorum e, müteasip ailelerde para biliyorsun Türkiye'de şu aralar.
Hı hı.
Onlar geldiği için villalarımızın etrafını kapatıyoruz. İşte villalardan çıkmadığını bildiğimiz için villaları daha eğlenceli hale nasıl getiriyoruz? İşte bir langırt koyuyoruz, eğlence alanları yapıyoruz falan ama bu değişen kabuk bu sefer e, gene iki üç sene sonra bize zarar verecek. Neden? İngilizler öyle ya da işte İngilizler daha çok tercih ediyor kalkın. Geldiğinde kapalı böyle her yere hapishane gibi bir alan istemiyor.
Doğru.
Gayet rahat, geniş bir alan istiyor.
Hı hı.
Şimdi aşağıdaki pubların yapıları değişmek zorunda kalıyor. Neden? Pub kültürü İngilizlerde var. Bir sürü pub var.
Hı hı.
Biliyorsun İngilizler elle tutuşur, gider pub'ına. Orada işte akşam sabah oturur, akşama kadar maçını orada izler, evlenme teklifini orada yapar, orada sohbet eder. E, pubların yapıları böyledir. E şimdi biz orada e, Türk, Türkler için konuşuyorum. Sabahtan akşama kadar vakit geçirmeyiz.
Hı hı.
E o da ona göre bir yöntem üretmek zorunda. Ya pub'ı bozacak, işte ya şeklini değiştirecek, bir şey yapacak ama tekrar işte yabancılar geldiğinde hayal kırıklığı olacak. Ne olacak bilmiyorum.
Hı hı.
İşte sürekli düşünüyoruz ne yapacağız, kabuk değiştiriyoruz.
Doğru.
E, hazırlıklar yapıyoruz.
Peki
Üstüne koya koya gidiyoruz.
bir kolay gelsin diyelim size. Bu dönemde bir günün nasıl geçiyor? Sabah yarın sabah uyandığında ne yapmaya başlayacaksın örneğin? Günün nasıl geçecek?
Şimdi şöyle zaten e, hemen hemen iki günde, üç günde bir e, villalara giriş çıkış oluyor. Bazen günde beş altı tane oluyor. E, onları organize ediyorum. İşte aynı gün girip aynı gün çıkıyor misafir. onda çıkıyor, saat dörtte misafir giriyor. O arada bizim yapmamız gereken bir ton iş var. Evin temizlenmesi, dezenfeksiyonu, e, bilmem nesi çok kısa bir süre kalıyor bize. Bunların koşuşturması, bunların organizasyonu, gelenleri karşılama. Yani hizmet,
Hı hı. Evet.
hizmet ediyoruz. Yani hizmet etmeye çalışıyoruz.
Şimdi az önce mutaassıp aileler dedin. Şimdi ben şöyle bir şeyi merak ettim. Diyelim bir aile geldi. Mutaassıp bir aile. İşte az önce bahsettiğin şekilde konaklamak istiyor. Ama yan tarafa da bir başka aile geldi. Akşamcı bir aile. Dedi ki ben her akşam püfür püfür villamın önünde rakı içmek istiyorum dedi. İki aile de Heh, işte onu nasıl sağlıyorsun?
Birbirlerini görmediği problem Yok.
Öyle birbirine ters yapıda bu tarz yani yani yaşam tarzı olarak birbirine ters aileler geldiğinde nasıl bir konaklama, nasıl bir e, organizasyon yapılıyor?
Birbirlerini görmemesini sağlıyoruz. Atıyorum villaların arasında çok mesafe yoksa etrafını çeviriyoruz, kapatıyoruz, görünmez hale getiriyoruz falan.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi çok farklı düşünce yapısında insanlar gelip aynı mekanlarda konaklıyor. Ama diyorum ya, birbirini görmediği sürece bir problem olmuyor.
Anladım. Peki. Zaten işte yavaş yavaş oraya geleceğim. Artık sona doğru yaklaşırken hani genel turizmden biraz da artık senin işletmenin tanıtımına yönelik. Yani bana bir anlatır mısın? Villalarımız var dedi. Bu villada olması nasıl oluyor? Hani bir içeriğini bir anlatıver. Yani ben kafamızda canlandırabilmemiz açısından işletmeyi nasıl bir yer? Otelden farkı nedir?
Hay hay,
Tatil köyünden farkı nedir?
hay anlatayım. Ee, bizim e, özel, tamamen herkes herkese ait villalarımız. Bu kişi sayısına göre değişiyor. dört kişilikler, altı kişilikler, bir kişilikler, on kişilikler. E, villalarımız var. Bunların havuzları kendine ait. İşte dediğim gibi gelip ki kimsenin birbirini rahatsız etmediği ortamda geliyor villasına.
Hı hı.
Villasında konak. Havuzuna giriyor. İşte hiç kimsenin birbiriyle işi yok. Daha çok kafa dinleme yani. Gidip de böyle oteldeki animasyonlar falan yok tabii. Oteldeki hizmet yok.
Hı hı.
Biz sadece villayı veriyoruz. Ee, işte villamız bu diyoruz. Eşyalarımız bunlar, beyaz eşyalarımız bunlar. İyi tatiller diyoruz. Kaldığı sürece de rahatsız etmiyoruz içeride.
Hı hı.
Bildiğin yani bir ev, ev kiralıyoruz açıkçası.
O zaman yemeğini falan kendisi yapıyor orada herkes. Hatta villanın temizliğini kaldığı süre boyunca temizliğini de kendisi yapıyor gene. Yoksa siz mi yine temizlikçi gönderiyorsunuz?
Şöyle temizlik temizliği şöyle isterse eğer başlarında durması kaydıyla yaptırıyorum. Çünkü hani bir şey kaybolur eder.
Hı hı.
Ara temizlik isterse gönderiyoruz tabii. Ee, normal temizliği, ara temizliği de yaptırıyoruz.
Hı hı.
Ama genelde istemiyorlar. Çarşafları düzenli değiştiriyoruz. Ee, geri kalanı zaten bildiğin ev yaşamı olduğu için her şeyi kendileri yapıyor.
Hı hı. Evet.
Bulaşıklarını kendileri yapıyor. Yemek yapmak istiyorsa yapıyor. Dışarıda mangallar var, barbeküler var. İsterse dışarıdan söylüyor. Tercihe bağlı. Yani fix bir yaşam yok.
Hı hı.
Otellerdeki gibi kalkayım saat onda koşayım işte şeye yetişeyim kahvaltıya, işte animasyona yetişeyim, öyle bir hayat yok. Kaçta kalkarsa kahvaltısını o saatte hazırlayıp yiyor. Havuza ne zaman girmek isterse giriyor. Öyle yani bildiğin sakin bir işte.
Hı hı. Az önce bir kişilik dedin. Yani ben tek başıma bekar bir erkek olarak gelip tatil yapabilirim değil mi orada? Veya bekar bir kadın e, gelip tek başına tatilini yapabilir ortam bu şekilde.
Tabii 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 tabii. Tabii. Her her yani her şey mesela sadece muhafazakar değil villalar. Her yapıya uygun villalar var, her kişi sayısına uygun villalar var, her bütçeye uygun villalar var.
Hı hı.
Şimdi kişi sayısına böldüğün zaman rakamlar uçuk rakamlar olmuyor.
Hı hı.
altı kişilik bir villa otel fiyatıyla karşılaştırdığın zaman çok daha ucuza geliyor.
Doğru. Doğru.
Çok daha ucuza geliyor. İnsanlar o yüzden daha çok yani şeyinden kısıp işte gidip tam pansiyon bir yere gidip e, ekstra para vermektense kendi kiralayıp kendileri yapıp yemeyi tercih ediyorlar. Daha şey, makul oluyor fiyatlar.
Kaç villa var sizin peki işletmenizde toplamda?
Kendimizi, e, kendi bünyemizde sekiz tane var ama toplamda altı yüz yedi yüz tane öyle ilgileniyorum.
Anladım. Yani sizin kendi bünyenizi kastederek sormuştum işletme olarak.
Kendi bünyemizde toplam sekiz tane.
sekiz villa var. E, güzel. Peki hani hatta şöyle sorayım yaparken kazandırıyor mu turizm?
Daha tam anlayamadım soruyu.
<laughs> Turizm kazandırıyor mu yani? Hatta şöyle sorayım yani.
Ya uğraşırsan her işte kazanıyorsun. Yani ben baktığım zaman e, inan bana Nisan ayında Aralık ayına kadar bir nevi koşturuyorum.
Hı hı.
Yani iki üç ay dinlenebiliyorum.
Hı hı.
Normal bir tempoda koşturmuyorum. Çünkü eskisi kadar kolay değil. Villaları doldurmak da kolay değil.
Evet.
İnsanları mutlu etmek zorundasın. Şimdi baktığın zaman turizmde büyük bir düşüş var. E, benim villalarım iyi. Çünkü geçen sene hizmet verdiğim insanlar tekrar tekrar gelmek istiyor. Mutlular çünkü. Tekrar tekrar geliyorlar.
Hı hı.
E, baktığın zaman şu andaki doluluğun yarısı daha önce gelen misafirlerimden.
Evet.
İyi edersen, onları mutlu edersen turizmin özü budur.
Bazen
İnsan geldiği yerde mutluysa tekrar geliyorlar.
hı hı.
Yani bir işin hangi sektör olursa olsun, işini iyi yapıyorsan para kazanıyorsun.
Doğru. Şimdi bazen böyle tam soracağım sorunun cevabını vermiş oluyorsun. Bir önceki soruma cevap verirken onu soracaktım. Yani sürekli müşterilerin var mı böyle her yaz sana gelen işte senin müdavimin olan müşterilerin diye.
Çok var. Sanatçı dostlarım var gelen, yurt dışından gelen çok tatlı insanlar var. Diyarbakır'dan gelen abilerim var. Her, her yıl peynirler gelir bana, havlular gelir. Ciddiyim yani. Ben her gelenle dost oluyorum bir şekilde. Herkesle o iletişime giriyorum. Çünkü insanlar geldiği zaman tatil kafası bambaşka bir şey.
Hı hı.
Politikayı unutuyor, dertlerini unutuyor, sıkıntılarını unutuyor. Hele Türkiye'de zaten temel ihtiyaç insan için tatil. Adam İstanbul'da bitiyor ya. Yani bir hafta tatili var. Geldiğinde her şeyi unutmak istiyor. Ne kadar böyle kafa yapısı farklı olursa olsun seninle diyalog kurmak istiyor adam zaten. Geldiğinde bir güler yüz, bir oturup sohbet edebilir. Her insanla sohbet edebilirsin çünkü. Mutlaka ortak bir nokta bulursun. E geliyorlar, ben de ilgileniyorum. Elimden geldiğince sohbet ediyorum. İyi ağırlamaya çalışıyorum, mutlu göndermeye çalışıyorum. Ev, bildiğin ev veriyoruz ya, sıkıntılar oluyor.
Hı hı.
Hemen müdahale ediyoruz. Ev yani sonuçta. Evde nasıl sıkıntılar oluyorsa villalarda da sıkıntılar oluyor. Başındayız sürekli. Ben olmasam ortak başında.
Hı hı.
Ortak olmasa oradaki işte görevli Bayram abi başında. Mutlaka insanlarla birebir temas ediyorum. Çok da güzel çevrem oldu.
Şimdi Tabii onu diyecektim. Her ortamın illaki bir kendi ruhu vardır ya zaten bir kendi hissettirdiği. Sonuçta bir otel olmadığı için illaki senin e, misafirlerinle, senin konuklarınla müşteri işletmeci ilişkisinden ziyade sanki böyle aileden biri gibi olmaya başlamışsındır. Bak az önce örneğini dedim müşterinin için abilerim var dedim.
Evet evet artık
Müşterilerden bahsederken abilerim var dedin. Yani artık bu işin o işletmeci müşteri resmiyetini aşıyor zaten orada kalanlarla anladığım kadarıyla.
artık tabii tabii artık öyle oldu işte. Sanatçı arkadaşlarım geliyor. Anneleri beni çok seviyor. Anne, ben anneleriyle oturuyorum mesela. Yani. Müdavimler sürekli geliyorlar. Ee, oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Seviyor, başımı seviyor oğlu gibi. Yani elimden geldiğince insanlar zaten dediğim gibi her şeyi unutup geliyor. Ee, arkasındaki bütün stresleri, bütün o düşünceleri bırakıp geliyor. Ondan sonra çok rahat diyalog kurabiliyorsun. Çok sinirli gelen adamları ben çok pamuk gibi yollamışım diyor.
Hı hı.
Meslek bunu gerektiriyor.
Evet. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Daha gerçi benim çok var ama yine de e, hani herkesin bir hayalidir ya işte. Emekli olunca gideceğim kıyı bölgesinde küçük bir kafe açacağım filan diye. Sonuçta ne olursa olsun o da bir turistik işletme. Onun da kendi dertleri, sıkıntıları olacaktır. Bu emekli olunca gideceğim kendime işte bir kafe açacağım kıyı bölgesinde diyenlere bir önerim var mı? Veya kısaca açmayın mı diyecek.
Allah aşkına. Hayır, ben otuz dört yaşındayım. Biliyorsun ben doğma büyüme yedi göbek İstanbulluyum.
Evet.
Emekli olmayı beklemedim. Ben dört sene önce kaçtım Fethiye'ye yerleştim.
Hı hı.
Hani böyle bir yapım da yoktu açıkçası. Öz sermayeme güvendim. Kendime güvendim.
Hı hı.
Bastım gittim. Hiçbir şeyim yoktu gittiğimde yani. Çalıştım. Oldu. Şimdi baktığın zaman artık emeklilik hayali değil bizim oralar. Çok genç gelen var.
Hı hı.
Çünkü pandemiyle birlikte bu daha da patladı. Gençler bilgisayardan çalışıyorlar. Her yerde çalışabiliyorlar.
Hı hı.
İstanbul'da hayat şartları oralardan daha zor. Gelip bizim oralarda çok rahat çalışıyor. Sahilde bile işlerini yapabiliyorlar. Yani artık emeklilik hayali değil bence buralara göç etmek. İşte bu tatil beldelerine göç etmek. Herkes yapabilir.
Anladım. O zaman gerçi bu son sorum olacaktı ama söylediğin şey aklıma bir şey getirdi. İstanbul'u özlüyor musun?
Hiç özlemiyorum. Hiç özlemiyorum. Şimdi İstanbul'dayım. Geldim bayram için. Eş dost hep burada tabii.
Hı
O yüzden mobilim biraz da e, şey mecbur kaldım.
hı.
Yani çok özlemiyorum be Halil açıkçası. Yani o kalabalığı, o şeyi, gürültüyü özlemiyorum.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ediyorum cevapların için.
Ben de
Gerçekten içten ve doyurucu cevaplardı.
sürçülisan ettiysem herkes affetsin. Ben böyle biraz samimi içimden geldiği gibi konuşurum her zaman.
Yok, bizim bizim yayınlarımızda da insanlar bunu seviyorlar.
Böyle seninle dostum zaten.
Yani şöyle söyleyeyim, şu anki izleyicilerimizden biri İngiltere'de oturuyor. Sayın Erdal Çiçek Beyefendi. Sıklıkla yo- e, kendisiyle de yayın yaparız. Yani artık nereye gelmesi gerektiğini biliyor. Türkiye'ye tatile geleceği zaman
Tabii canım.
Bir telefon uzaktayım.
Elbette ki Alperen Şen, Erdal Bey beyefendinin adı. Alperen Şen beyefendiye de buradan yazarsınız artık tatile gelmek istiyorum diye.
Her zaman, her zaman. Başımızın üstünde yeri var.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum Alperen. Gerçekten de çok güzel bir sohbet oldu.
Ben de, ben de çok sevdim.
Evet, gerçekten çok sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Sana kolaylıklar diliyorum işlerinde.
Ben de sana başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Selamlar.
Sağ olasın. Görüşmek üzere. Evet, canlı yayınımız bu kadardı. İstek üzerine meslek gruplarıyla canlı yayın yapacağız demiştik ve bu ilk canlı yayınımızın konusunda hazır turizm sezonundayken turizm olarak belirlemiştim ve turizm işletmecisi Sayın Alperen Şen'le canlı yayın yaptık. Yayınımızı izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki canlı yayında sürpriz bir konuğum olacak. Herkese iyi akşamlar diliyorum.